Bir sokak röportajında verdiği cevaplarla bir anda internet fenomeni oldu. Show Haber Taksim Dayı lakabıyla ünlenen Muammer Topal'ı buldu. Taksim Dayı'yı Taksim'e götürdü.
Hello.
Hello, Taksim.
How are you?
Peki.
Where's Taksim?
Taksim, Taksim.
How can I get to Taksim?
Orası Taksim. Hello.
Are you from Turkey?
Hello.
Herkes onu bir sokak röportajında tanıdı. İsmini, cismini bilen yoktu. Herkes ona Taksim Dayı dedi.
Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Show Haber Taksim Dayı'yı buldu, evine konuk oldu. Ekibimiz ona bir de sürpriz hazırladı. Aslında Muammer Topal ismi Ümraniye'de oturuyor, 30 yıldır İstanbul'da ve meşhur olduğu o sözcük Taksim.
Taksim.
30 yıllık İstanbul yaşantısında bir kere bile Taksim'e gitmemişti. Şimdi bizimle beraber hayatında ilk defa Taksim'e gidecek. Nereye gidiyoruz?
Taksim.
Taksim'e gidiyoruz.
Evet, Taksim.
Şu an nasip oldu. Dayımı Taksim'e götürüyoruz.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim.
Aynı gidelim.
Ümraniye'den yola çıktılar. Boğaz'ın eşsiz manzarasına dalıp giden Taksim Dayı'nın heyecanı Taksim'e yaklaştıkça daha da arttı. Ve Taksim'deyiz.
Taksim.
Şu anda tarihi bir an yaşıyor Muammer amcamız. Taksim Dayı Taksim'de. Şimdi nereleri gezelim bugün?
Yeri gezek.
İstiklal'i gezelim.
Evet.
Taksim'e adım atmasıyla bir anda ilgi odağı oldu. Fotoğraflar peş peşe çekildi. Ne diyordu orada?
Taksim. Hello, how are you? Bir şeyler diyor.
Ne diyordunuz efendim?
Orası Taksim.
Taksim'e nasıl gidebiliriz diye mi sordu?
Evet, Taksim'e nasıl giderek diye sordu.
How can I get to Taksim?
Siz nasıl cevap verdiniz efendim?
Gidebilirsiniz dedi. Taksim. Hello. Orası Taksim.
Böyle diyordu bak.
Aynen öyle diyordu.
Nereden tanıyorsun amcamızı?
Abi internet fenomeni amcamız.
Taksim.
Yani Taksim kelimesiyle fenomen oldu.
Taksim soğuk değil mi efendim?
Taksim soğuk.
Her geçen dakika çevresindeki kalabalık daha da arttı. Taksim Dayı'yı ilk defa Taksim'de görenler bu fırsatı kaçırmadı. Ne diyordu videoda?
Hamagi Taksim Memnun.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Neredeyiz?
Taksim'de.
And again?
Öyle ki.
Taksim Dayı şu anda İstiklal'i salladı deyim yerindeyse. Bakın herkes onunla fotoğraf çektirebilmek için adeta yarış halinde. O da bu durumdan oldukça memnun görünüyor. Nasıldı?
Güzel idi.
En çok neyi sevdiniz efendim Taksim'de?
En güzel yeri söylüyorum.
İstiklal Caddesi nasıldı?
İyi, güzel idi.
Kalabalık.
Kalabalık.
Çok yoğun ilgi.
Yorgun.
En güzel yeri neresi?
Taksim. En güzel Taksim.